Peki devam edelim. Muhammed Emin Düzgün. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Kuran ve ezan çok tiz çalışıyorum. Bazen de kalın. Yani bir tiz bir kalın çalışıyorsun. Ama sesim birkaç gün sonra kısılıyor. Konuşamıyorum bile. Ama dinlediğim kişiler hep tizdeler ve hiçbir şey olmuyor onlara. Onlara hiçbir şey olmuyor. Sesimi korumam için gerekli bir şeyler içmem ya da gerek çalışma teknikleri için tavsiyenizi alabilir miyim? Çiğ yumurta, zeytinyağı içilmesi gibi şeyler duydum. Şimdi Muhammed Emin, sana hemen ilacını veriyorum. Hiçbir şey içerek, hiçbir şey yiyerek sesinin kısıklığı geçmez. Sesinin kısıklığının oluşması geçmez. Sesinin iyileşmesini sağlamaz. Sesini daha güzel sağlamaz. Daha tiz çıkmasını sağlamaz. Bunların hiçbiri, yani yiyeceğin, içeceğin şeyler bunları değiştirmeyecek. Yapabileceğin tek şey var. O kadar yanlış bir şey çalışıyorsun ki. Sen kendi sesine uygun olmayan bir sesle beraber bir sese benzemeye çalışıyorsun. Ama senin sesin öyle değil. Lütfen kendi sesinde, kendi rahat rahat söylediğin aralıklarda ezan ve Kuran çalış. Yani hiç böyle bir şey olur mu? Daha tiz ezan okulduğu zaman daha mı güzel oluyor? Hayır. Davudi sesi ne kadar güzel ve biliyorsun Davudi seslerin nasıl İslam dininde pek çok yerde Davudi seslerin ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Lütfen kendi sesin neyse ondan çalış. Böyle bir kural yok. Tiz okuyacağım diye kendini zorlama yok. Sesini kaybedersin. Bak sesim kısılıyor diyorsun. İleriki yaşlarda hiçbir şey söylemez hale gelirsin. Lütfen kendi sesinden ne yapıyorsan, şarkı söylüyorsan, ezan okuyorsan, ne yapıyorsan yap. Kendi ses tonundan oku. Lütfen. Bu sayede daha etkili ve güzel okuyacaksın zaten.